Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar logaritmada geliştirici test ikiyi çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Logaritma üç tabanında x artı bir bölü logaritma x tabanında dokuz üçe eşit ise bu eşitliği sağlayan x değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar birazcık düzenleme işlemleri yaparsak burası logaritma üç tabanında x artı şu bir bölü logaritma x tabanında dokuz arkadaşlar, ben tabanı üstü yer değiştirirsem birden kurtulabilirim. Bu ifadede dokuz tabanında x'e eşit olacak. Bu da eşittir üç. Şimdi şu dokuz dediğimiz ifadeyi biz şöyle yazabiliriz arkadaşlar. üç tabanında x artı burası da logaritma üçün karesi, burası da x üzeri bir diye yazılabilir. Eşittir üç. Şuradaki kuvvetle buradaki kuvveti bölüp logaritmanın başına çarpım şeklinde yazabilirim. Burası logaritma üç tabanında x artı biri ikiye bölüp başa attığım zaman burası bir bölü iki çarpı logaritma üç tabanında x kalacak. Bu da eşittir üç. Şimdi şu sayının önündeki aslında katsayımız bire eşit. Ben bir ile bir bölü ikiyi toplarsam burası üç bölü iki tane logaritma üç tabanında x'in değeri üçe eşit. O zaman her iki tarafı üç bölü iki ile sadeleştirdiğim zaman her iki tarafı üç bölü ikiye bölüyorum arkadaşlar. üç bölü ikiler birbirini götürdü. Burası logaritma üç tabanında x eşittir üç çarpı iki bölü üç. üçler birbirini götürdü. Burası logaritma üç tabanında x eşittir iki. Üstel fonksiyonu çevirirsek burası da üçün karesi, aradığımız doğru seçenek dokuz olarak bulunacaktır. Doğru seçeneğimiz Denizli. İkinci sorumuz şöyle arkadaşlar. X üzeri logaritma iki tabanında x ikiye eşit ise x'in alabileceği değerler çarpımı nedir? Şimdi burada şunu yapalım arkadaşlar. Şu ifadeyi aslında x üzeri logaritma iki tabanında x ifadesini bir üslü sayı gibi düşünürsek, ben bu ifadeyi logaritmaya çevirirsem, yani taban yine logaritmanın tabanı oluyordu. Yani taban dediğimiz burada x'e eşit. X tabanında aslında şuradaki ikinin değeri burada olacaktı. Bu ifadede logaritma iki tabanında x'e eşit olur. Şimdi dikkat ederseniz aslında tabanla üst birbirinin tam tersi. Ben burada şunu yaparsam logaritma x tabanında ikiye m dersem m olsun.
O zaman burası m eşittir. Burası da bir bölü m'ye eşit olacaktır. İçler dışlar çarpımı yaparsam m kare değeri bire eşit. M de buradan bir olabilir veya eksi bir olabilir. Ben şimdi logaritma x tabanında ikiye bir bir diyeceğim. Bir de logaritma x tabanında ikiye eksi bir diyeceğim. Buradan arkadaşlar üstel fonksiyonu çevirirsek x üzeri bir ikiye eşit, yani x değerimiz ikidir. Buradan da x üzeri eksi bir ikiye eşit. Bu da bir bölü x eşittir iki olur. iki ile x'i yer değiştirirsek aradığımız x değeri buradan bir bölü iki çıkacaktır. O zaman bu x'in alabileceği değerler çarpımı birisi iki idi, birisi de bir bölü iki eşitti. Bunların çarpımı da sadeleşir ve sonuç bir olarak bulunmuş olacaktır. Doğru seçeneğimiz Bursa. Sorumuz şöyle arkadaşlar. F x artı birin değeri iki üzeri x'e eşit. F logaritma dört tabanında üç hangisine eşittir? Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Ben şu f'in içerisindeki ifadenin logaritma dört tabanında üçe benzemesini istiyorum. Yani x artı biri logaritma dört tabanında üçe eşitleyeceğim. Şimdi bu işlemi yaparsam aslında ben x gördüğüm yere logaritma dört tabanında üç eksi bir şeklinde bir ifade yazacağım. O zaman ben bu işlemi x gördüğüm yere bunu yazıyorsam şuradaki x gördüğüm yere de bu ifadeyi yaz- yazmam gerekir. O zaman bu f x gördüğüm yere logaritma arkadaşlar dört tabanında üç eksi bir yazarsam burası logaritma dört tabanında üçe dönüşür. Eşittir. iki üzeri x gördüğüm yere de logaritma dört tabanında üç eksi bir yazdım. Şimdi aslında şuradaki eksi biri isterseniz düzenleyelim birazcık. Logaritma dört tabanında üç eksi bir dediğimiz ifadeyi logaritma dört tabanında dört diye yazabiliriz. Yani bir dediğimiz şey tabanı dört olduğundan dört tabanında dörde eşittir. Arada eksi olduğundan dolayı ben bu ifadeyi logaritma dört tabanında üç bölü dört olarak ifade edebilirim. üçü dörde böldüm. Şimdi logaritmanın özelliklerinden şu ifade ile şu ifade yer değişikliği yapabilir. Yani ben bununla bunu yer değiştirirsem burası üç bölü dört üzeri logaritma dört tabanında ikiye eşit olacak. Şimdi burada da birazcık işlem düzenlemesi yaparsak üç bölü dört üzeri logaritma logaritma Şu dört dediğimiz sayı ikinin karesi, bu da iki üzeri bir. Şimdi şu kuvvetleri bölüp başa katsayı diye atarsak burası üç bölü dört üzeri bir bölü iki çarpı logaritma iki tabanında iki. Şunun değeri bire eşit. O zaman bu ifade üç bölü dört üzeri bir bölü iki demek aslında bu ifadenin kök içerisinde olduğunu söyler. üç sayısı kökten çıkamaz. Burası kök üçe eşittir. dört sayısı kökten çıkar. ikiye eşit çıkacaktır. O zaman aradığımız doğru seçenek Edirne seçeneği olacaktır. Bir başka sorumuz şöyle. Logaritma üç tabanında x eksi sekiz bire eşit ve birden küçük ise kaç tane x tam sayısı vardır demiş. Şimdi ben şu bir dediğim ifadeyi arkadaşlar ipucunun tabanı üç olduğundan dolayı bu ifadeyi üç tabanında üç diye yazabilirim. Bu logaritma üç tabanında üçe eşit bir sayısı. Şimdi tabandaki sayı birden büyük olmak şartıyla arkadaşlar üç sayısı birden büyük. Üstleri karşılaştırırken arkadaşlar eşitsizlikte yön değiştirmeyeceğiz. Yani x eksi sekiz küçük eşittir diyeceğiz üç. Eğer tabandaki sayı sıfır ile bir arasında olsaydı biz eşitsizliğin yönünü değiştiriyorduk. Şimdi eksi sekizi karşı tarafa atarsam x de on bire eşit ve on birden küçük sayılar olacaktır. Şimdi bir de logaritmanın tanımı var arkadaşlar. Logaritmanın tanımlı olabilmesi için aslında şu ifadenin sıfırdan büyük olması lazım. X eksi sekiz sıfırdan büyükse x de buradan sekizden büyük sayılar çıkacaktır. Bu ikisini birleştirirsek aradığımız x değeri sekizden büyük, on bire eşit ve on birden küçük olacak. O zaman alabileceği tam sayı değerleri dokuz olabilir, on olabilir, bir de eşitlikten dolayı on bir olabilir. Toplamda üç tane tam sayı değeri vardır. Son sorumuz da şu şekilde arkadaşlar. Fx eşittir kök içerisinde iki eksi logaritma on tabanında x artı bir fonksiyonunu tanımlı yapan kaç tane x tam sayısı vardır? Şimdi şunu yapacağız. Çift dereceli köklü ifadelerde arkadaşlar bu ifadenin tanımlı olabilmesi için şu içerideki ifadenin sıfıra eşit ya da sıfırdan büyük olması lazım. O zaman ben bunu kullanırsam iki eksi logaritma on tabanında gizli on var. X artı bir sıfıra eşit ve sıfırdan büyük olacak. Ben şu eksili logaritmayı eşitliğin sağ tarafına gönderirsem iki büyük ya da eşit logaritma on tabanında x artı bir.
Şimdi ben şu iki dediğim ifadeyi de şöyle yazabilirim. Logaritma tabanı on olduğundan dolayı on tabanında on yazdım hemen. Sonucun iki çıkabilmesi için buradaki sayının iki olması lazım. Bu da küçüktür logaritma on tabanında x artı bir. onun karesi yüze eşit olduğundan dolayı burası on tabanında yüz büyük eşit logaritma on tabanında x artı bir. Tabandaki sayı arkadaşlar birden büyük olduğu zaman üstleri karşılaştırırken eşitsizliğin yönünü değiştirmiyorduk. yüz büyük eşit olacak x artı bir. biri bu tarafa gönderirsek x değeri doksan dokuza eşit ya da küçük sayılar olacak. Şimdi fonksiyonu tanımını yapan kaç tane x tam sayısı vardır diyor. Şimdi arkadaşlar bir de logaritmanın tanımını yaparsak logaritmanın da tanımlı olması lazım. O zaman şu x artı bir dediğim ifadenin sıfırdan büyük çıkması lazım. O zaman x değerimizin eksi birden büyük değerleri olacaktır arkadaşlar. O zaman eksi birden büyük olacak. doksan dokuza eşit ve küçük olacak. O zaman ilk değerimiz arkadaşlar sıfırdan başlayacak. bir, iki diye devam edecek. doksan dokuza kadar değerler alacak. Saydığımız zaman toplamda yüz tane alabileceği tam sayı değeri vardır. Doğru seçeneğimiz Bursa. Evet arkadaşlar, son sorumuzu da çözdük. Bir sonraki videoda yine logaritma sorularını çözmeye devam ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bol bol ders izleyin. Hoşça kalın.